Obezite, yani hastalık boyutunda şişmanlık tüm dünyada, ülkemizde de önemli oranda kaygı verici boyutta bir salgın gibi yayılıyor. Avrupa ülkeleri içerisinde biz neredeyse birinci sıradayız bu konuda. Uzmanlar 22 Mayıs Avrupa Obezite Günü'nde hastalıklara yol açan bu soruna bir kez daha dikkat çekti. Fatma Demir Turgut'un özel haberi geliyor ekranlarınıza.
Obezite ciddi bir halk sağlığı sorunu. 12 yıl süren uluslararası bir araştırmaya göre obezitede 10 yılda yaklaşık %30 artış saptandı. Türkiye'de ise kadınlarda %30, erkeklerde %13 civarında artış var.
Türkiye Avrupa ülkeleri arasında %32 oranla yetişkin nüfusta obezitenin en çok olduğu ülke. Obezitenin en önemli nedeni de hareketsiz yaşam ve kötü beslenme.
Geçmişte ileri yaş hastalığı olarak kabul edilirken şu anda maalesef çok erken yaşlarda, çocukluk çağında da obeziteyi biz görmeye başladık. Ve dünyada obezitenin gerçekten en hızlı arttığı ülkelerden birisiyiz.
Obezite beraberinde pek çok hastalığı da getiriyor.
Obezitenin tek başına değil, getirdiği bazı komplikasyonlar var. İşte bunların başında diyabet geliyor. Önümüzdeki 10 yıl içinde her 100 kişiden 20 tanesinde diyabet olacağı öngörülmekte. Tansiyon gibi, karaciğer yağlanması gibi sadece hani kozmetik olarak kişilerin psikolojisini bozan bir hastalık değil, ciddi metabolik sorunlara yol açabilen bir hastalık.
Obeziteden kurtulmak için yaşam tarzı değişikliği öneriliyor. Şok diyetler yerine düzenli egzersiz ve dengeli beslenme önem taşıyor.
Eskiden bu kadar konforlu, bu kadar işte makinalara bağımlı, işte asansör, işte araba, otomatik cihazlar gibi cihazlar yoktu sonuçta. Yani bir televizyon kumandası bile aslında bizim hareketimizi kısıtlayan bir şey. En yakın mesafelere bile arabayla gidiyoruz. Sağlıklı besine ulaşmak son derece önemli.